Bir sıcak gelişme ekranların hemen altında, son dakika bandımızda da yerini almıştı. Asgari ücretle ilgili komisyon toplantısı Salı gününe alındı. Aslında üç çarşamba üst üste bekleniyordu. Bir gün önceye alınmasının sebebi ne? Bir karar e, bekleniyor açıkçası. O kararla ilgili bir ipucu mu var? Hemen ayrıntılar almak için Ankara'ya dönelim. Murat Sekban karşımızda. Murat, çarşamba bekliyorduk. Salı günü e, yirmisi itibariyle bir görüşme var. Ne dersin? E, artık yavaş yavaş rakamlar ve karar konuşuluyor. Notlarını paylaş lütfen izleyicilerimizle.
Haktan Uysal, elbette rakamlar artık üçüncü ve dördüncü toplantılarda konuşulacak. Tarihin bir gün öne çekilmesi konusunda da izleyicilerimiz hatırlayacaktır. İkinci toplantının ardından işçi ve işveren kanadının bir takım açıklamaları olmuştu. Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak şu ifadeyi kullanmıştı. Yeni veriler istedik demişti. Gerek Türkiye İstatistik Kurumu'ndan gerekse ilgili bakanlıklardan bu raporların hazırlanmasına göre yeni toplantı tarihini belirleyeceklerini söylemişlerdi. Ne kadar erken hazır olursa bu raporlar e, toplantı tarihinin de ona göre planlanacağını e, belirtmişlerdi. Artık o tarihte net yirmi Aralık itibariyle asgari ücretin üçüncü toplantısı gerçekleştirilecek e, ki bu, bu da bize gösteriyor ki o tarihe kadar e, bu raporlar gerek Türk İş'in işçi kanadının gerekse işveren kanadının talep ettiği belli e, raporların e, hazır olacağını gösteriyor. yirmi Aralık itibariyle de e, asgari ücrette milyonların gözünü çevirdiği konuda üçüncü toplantı gerçekleştiriliyor olacak. Rakamlara bakacak olursak zaten taraflar ilk iki toplantıda bir rakam telaffuz edilmesini beklemiyoruz demişlerdi. Belli başlı değerlendirmeler yapacağız, raporlar isteyeceğiz Türkiye İstatistik Kurumu'ndan, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan, Ticaret Bakanlığı'ndan o raporları değerlendireceğiz demişlerdi ikinci toplantı için. O raporların ardından yeni e, rapor talepleri de vardı. Onlar için de üçüncü toplantı işaret edilmişti ve yirmi Aralık itibariyle de e, bu toplantı gerçekleştiriliyor olacak. Tarafların e, rakam telaffuz etmesi de artık üç ve dördüncü toplantıda başlayacak ve kıran kırana asgari ücret pazarlığının da bu toplantılarla devam etmesini bekliyoruz. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay ta görüşmeler başlamadan önce bir açıklama yapmıştı. Kırmızı çizgimiz yedi bin yedi yüz seksen beş lira demişti. Pazarlığı bu rakamın üstüne doğru yapacağız demişti. İşçi kanadı da yapılan bir ankette, işveren kanadı da yapılan bir ankette yedi bin elli liraya öngördüğünü söylemişti. Tabii arada bir miktar fark var. Bu da pazarlıkla gerçekleşecek pazarlıkla da e, ilerleyeceğini düşünüyoruz. Hükümet bu noktada hangi pozisyonda? Başta Başkan Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de defalarca ifade ettiler. Emekçimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Hükümetin pozisyonu da e, asgari ücret görüşmelerinde bu komisyon on beş kişiden oluşuyor. İşçiden, işverenden ve hükümet adına toplam beşer kişiden oluşuyor. Ve üçüncü toplantıda yirmi Aralık'ta yapılacak. İlk rakamlar telaffuz edilecek. Sonrasında yapılacak açıklamalarla e, hangi rakamların olduğunu hep birlikte öğreneceğiz elbette. Ancak her yıl olduğu gibi bu yılda gözler rakamın belirleneceği dördüncü toplantıya çevrilecek. Ee, ilk, onun için de ilk olarak üçüncü toplantının gerçekleşmesi gerekiyor. Asgari ücrette milyonların gözünü çevirdiği asgari ücrette de üçüncü toplantı tarihi netleşti. yirmi Aralık'ta bu toplantı gerçekleşecek. Haktan Uysal.